Arkadaşlar, bugün o büyük gün. Bugün görmüş olduğunuz gibi Kitsune yiyeceğiz. Çünkü başlattığım ankette yüzde elli yedisi ye demiş. yüzde kırk üçü falan yeme demiş. O yüzden bugün Kitsune yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım var ya. Ama T-Rex de gidiyor yani. Ona üzüldüm. Yani o bile kötü oldu. Yani o kadar kastım ben bunu yani. Gigantikliği falan aldım. Mesela güzel bayağı da ama Kitsune'ninki daha çok vuruyor ve daha güzel. İsterseniz hemen yiyelim. Birazcık da Kitsune'yi kasalım. Arkadaşlar, Kitsune burada. Elimize aldık. Evet, şuradan bir şey diye diyor. Ona basıyoruz. Yedi. Yiyor. Yiyor, yiyor, yiyor. Yedi. Vallahi billahi de yedi. Allah, çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sesini duyalım, sesini duyalım. Bir dakika, sesini duyalım. Çok fazla açmak istemiyorum da. Allah, çok güzel lan. Oha. Çok güzel. Oğlum aşırı iyi. Arkadaşlar bir dakika, benim kardeşim gitti. O yüzden hemen geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar. Şu anda geldim. Evet, sesi kısalım. Evet. Gördüğünüz gibi mükemmel. Yanımda da bir tane T-Rex duruyor. Ben böyle olacaktım ama artık Kitsune olacağım. İsterseniz ilk skill'i bakalım dışarıda bir. Şu Gaçka, bunun adı neydi? Gaçka. Bunun elinde bakalım bakalım. Oo. Güzel. Bekletince bir de bunun bir tane daha şeyi varmış galiba. Bu arada bunu Burak X X diye bir tane kalan kanal var. O, ondan görmüştüm. Güzeldi, showcase falan yapıyordu. Evet, böyle havadan kullanıyormuşuz bir tane. Adama adama, adama atayım bir tane. Oo, güzel. Peki yerde bekletirsek ne olur? Ha, yine aynı. Normal. Çok heyecanlıyım ya abi, çok güzel. Bir de Fruit bulucum olsa. Bir de Dark Blade. Tadından yenmez bu hesap. Bu hesap çok güzel bir şey olur. Hayvan gibi kasarım valla. Hayvan gibi hem de, hayvan hayvan. Kaç vuruyor bir tane pençesinde acaba, ona bakacağım ya. Çok iyi çok iyi dediler falan.
Aslında yorumlarda da demişlerdi ki abi bak sen, seni kastırayım bana bana kitsune falan ver demişlerdi. Onlardan özür diliyorum. Bakın arkadaşlar, o yorumdaki kişiler sırf sizin için kasacağım kasacağım kasacağım. Hatta Robux bile harcayabilirim. Kasacağım kasacağım. Bir şekilde kitsune alacağım ve çekilişte çekilişte takipçilerime kaybet. Bir dakika lan, o neydi? Oo. O mükemmel bir şey olmuş bakın. Döne döne gidiyor. Oha çok güzel lan. Oo, oo. Aşırı iyi. Oo. Tamam elmas. Ya kesin o adam öldürdü bak. Bak bak şimdi gidiyoruz. Bak arkadaşlar şu anda şu anda. Evet orada bir tane adam. O adam or orada adam yokmuş. Bu sandıkmış. Tamam neyse alak. Güzel. Abi çok heyecanlıyım ya. Aslında bunu adam kazıklayarak almıştım biliyor musunuz? Bunu adam kazıklayarak aldım. Adama yetmiş bin volü verdim. Adam bana yüz otuz milyon volü geldi. Ama yani envanterimden de yüz otuz milyon volü eksildi ama olsun. Bu yüz otuz milyon volü benim için bir geri dönüş olacak. Normalde hiç C ikiye geçtiğimde hiç kasamıyordum. Çünkü iyi fruitlerim olmuyordu. Ama artık best bir fruitim var. Yani bunu verip Dragon'u da alamazdım. Tabii alamazdım. Yani alsaydım adam çılgına dönerdi. Arkadaşlar benim bir tane olayım var, tamam mı? Adam böyle dragon koymuştu. Ben de ona kötü şeyler veriyordum, böyle kandırmaya çalışıyordum. Adam tam bir saniye kala zıplıyordu, tamam mı? Mesela adama lag girdi galiba. İşte o adama lag girdiği için Dragon'u bana verdi. Ama ben yanlışlıkla Dragon'u yere bıraktım arkadaşlar. Öyle bir şeyim var. Yere bıraktım değil de yani kaç veriyor abi? Bir dakika. Sayaç on. Yok, istatistiklerden değildi. O neredendi? Buradaydı. Allah. Tamam arkadaşlar. üç tane tailimiz var. Sen ciddi olamazsın abi. Bu kadar fazla vuramaz. Bir şey bu kadar fazla vuramaz. Yok. Ben hiçbir şey anlamadım bundan. Bu, bu kadar fazla vuramaz. Bir tane meyve bu kadar fazla vuramaz. Yani bu kadar fazla vurması imkan kansız sız sız. Yani abi çok güzel bir şey ya. İlk defa hayatımda kitsune yedim ve artık aşırı hızlıyım. Yani diğerkilerden daha hızlıyım. Mesela bakın arkadaşlar, artık üç tane kuyruğum var ya. Bir yandan onları zehirliyor. Şu, şu kaç vuruyorum, şuna bakın. Onu vuramadık. Çaktırmayın. O havada mı vurdu? Yoksa bana mı öyle geldi?
Anne skill gelmedi mi? Abi. Aha, new skill. Oo, güzel güzel. Güzel, çok güzel. Yani arkadaşlar dönüşümü açtığımda var ya. Efsanevi ultra mega big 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 bir şeyler olacağız. Aslında üstüne üstlük şey olacağız. Suda yürüyebileceğiz. Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Bir tane adam bir tane video paylaşmıştı. O videoda böyle diyordu ki leopar lavda yürüyebiliyor. Kitsune ise suda yürüyebiliyor demişti. Ondan sonra magma hem suda hem lavda yürüyebiliyor demişti. Adam da diyordu ki yoksa Kitsune ile leoparddan daha iyi olan meyve magma mı diyor. <laughs> Bu arada onu söyleyen kanalın ismini söylesem mi bilmiyorum ama bence birçoğunuz biliyorsunuzdur. Adını bu videoya on like gelince yorumlarda paylaşacağım. Söz. üç Tails. Ben bu kadar iyi bir şey görmedim hayatımda ya. Bak vuruyorsun vuruyorsun adamlar ekstra can alıyor yani. Ben arkadaşlar bir yumrukta bak ne kadar ne kadar aldı ya. Hop Tayız burun muydu neydi onu açtım işte. Ha, adamı fırlattın fırlattın adamı nereye götürdün? Adam nerede oğlum adam? Adamı yemiş yemiş. Neredesin oğlum? Ya bir tane daha vardı adam. Ya git ya. Ya git seni ya ya ya. Ya git kuzu git ya. Ya kötü bebe ya. Oğlum salsana beni. Burası benim dünyam. Bak seni ham yaparım. Bu arada Kitsune Ride var mı? Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim ama bence dönüşüm olduğu için Ride yoktur. Mesela T-Rex'in de öyle. Dönüşüm varsa o havada kullanabiliyoruz. Bak bu çok iyi olmuş. Bak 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 nasıl bu? Bak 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 adam olun adam olun anladınız mı? Anladınız mı? Şimdi adam oldun. Tamam mı? İ, a, a, i, a, a. Hı. Aha. Lan öleceğim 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 öleceğim. Alo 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 alo. Kitsune artık bana yetiyor yani. Ben artık sürekli istatistiklerimi neye vereceğim biliyor musunuz? Cana. Zaten bir şey gerek yok. Zaten ultra mega hızlıyız böyle. Yetiyor zaten. Tık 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 yapıyor sadece.
Bugün çok güzel. Hani bir tane adam var. Böyle hayaller kuruyor. Adamın gözü önünde şey çıkıyor. Kitsune çıkıyor, tamam mı? Random Fruit'ten. Adam, adam please fruit please fruit diyorlar. Sonra bir tane adam bir şeye dalıyor. Rüyaya dalıyor. Şey görüyor böyle, Kitsune'yi yemiş. Adam vermiş Kitsune'yi. Ya abi ben bir tane öldürdüm. Diğer adamlar nerede bak. Bunlar ışınlanıyor mu? Nereye gidiyor? Ya bu adamlara bir şey oluyor da. Yani bu, bu adamlar bir daha bulunamayacak. Abi yukarı çıkmak şey olmuş ama ya. Bir tık zorlaşmış. Acaba kuyruklar mı ağırlık yapıyor? Lan kuyruklar niye ağırlık yapıyorsunuz lan? He? Bu arada kardeşimin sesi geliyorsa kusura bakmayın. Evde tekiz. Yani. Arkadaşlar bu arada arkamdaki benim canımı azaltıyor, bir şeyler yapıyor. Ben bunu hiç sevmedim valla. Ben başka bir şey taksam daha iyi olacak. Herhalde bunun max iki tane çekme özelliği var ya. Şu X'in. Oo, bu bayağı vuruyormuş. Oğlum bu bayağı vuruyor lan. Bayağı vuruyormuş. Bir dakika abi. Ben bunu çıkaracağım ya. Bu şey. Bu arada ben bundan başka fruit diyemeyeceğim ha. Bu arada şunlarda deneyelim. Bunlar beş yüz canlı falan da ya herhalde. Bir bakalım. Ha, bunlar bir ham yapabilir yani, ona dikkat etmek lazım. O, o, o iki de alıyor. İki tane de alıyor yani. Güzel. Bu arada bu videoda artı her gün fruit açıyorum. Serisine devam edeceğim. Birazcık kasam. Bize Fox Fire Disruptions açıyor. Mükemmel İngilizcem.
Bu arada arkadaşlar ben bu auranın amacını anlamadım. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu auranın amacı ne? Hiçbir hasar aldırtmıyor. Bir şey yapmıyor. Sadece kolumuza böyle renk veriyor falan. Ne işe yarıyor onu yorumlara yazın lütfen. Adamlar nereye gitti? Ta buraya kadar geldim. Buraya da gelmezler ama yani. Kasıyor bu arada. Ben de Kitsune'nin pençelerinden yüzüne çünkü aşırı grafik. Grafiklere bakayım. Ya abi bak bak bak. Ne yapmışlar ya? Kule olmuşlar ya. Bildiğim bildiğim kule olmuşlar abi ya. O adam gitsin, ben bir şey istemiyorum bak. Kaçın. Kaçın kaçın. Hiç adamı alamadım mı yani? Hiçbir adamı alamadım. Aa üç sayısı bir sayısı üç sayısı bir sayısı. Arkadaşlar şu anda ekranım yok oluyor. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, onları aldı. Az önce olanı gördünüz zaten, ekranım yok oldu. Ortaya bir tane çizgi geldi acaba. Geçen gün video atacaktım normalde. Her gün free taşıyorum. Gün iki. Müzik koyacaktım çünkü aşırı fazla ses vardı. Müzik koyamadım. Aa, aa. Ah! Git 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 git. Arkadaşlar bak gördünüz mü? Ha ya bak şimdi beni öldürdüler ya, beni kızdırdılar. Benim kuyruklarımı kesmenin arkadaşlar kardeşimin sesinden rahatsız oluyorsanız çok üzgünüm. Eğer oluyorsanız yorumlara yazın. Olmuyorsanız yazmayın. Ya oğlum. Yakıyor herhalde onları ya. Ama var ya şunu grafiklere bir bakabilir miyim? Grafik, grafik, grafik. Şunu öldürsem bakacağım. Grafikler en son sıfırdaydı ama ya.
Şimdi bu kadar kasmasının sebebi ne acaba? Sebep? Abi grafik kalitesi bile bir. Bunları açalım ya. Bunlar güzel, işimize yarar. Gördünüz mü? Artık kasmıyor. Arkadaşlar ping. Yani şu anda iki binlerde. Yok. iki yüz altmış iki ping mi olur ya? Abicim siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Bana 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 bir açıklayın bunu ya. Ben kesin şaka yapıyorlar bunlar ya. Komik şeyler. Lan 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 hayır hayır. Benim ne suçum var abi? Abi bıraksana ya. Ya abi bıraksana ya. Adam geldi dırt yaptı gitti yine. Alındı. Bellek bu arada sürekli doluyor. Şu level değiştikçe doluyor bu arada bellek. Mesela ben ilk başta bunu açmıştım. Ne olduğunu açı anlamamıştım ama. Aa, üçünü de alabiliyormuş lan. Bunu söylesenize oğlum bana ya. Ya bunu söylesenize. Can çalıyor lan galiba bu. Aynen can çalıyor. Bak bu iyi olmuş. Canı alıyor bana veriyor bak. Ey oğlum insanların canlarını niye çalıyor? Kit. Şurası bin olsa var ya. Ben enerjiye hiç gerek yok bence ya. Aslında dönüşüm olduğuna var ya. Enerjiye hiç gerek kalmayacak. Hiç hiç. Yani gıdım gerek kalmayacak enerjiye. Bu arada ekran kartı şu anda yanıyor yanıyor. Bu arada.
elli iki para toplamışız. Evet, güzel, karlı. Arkadaşlar videodan sonra ben büyük ihtimalle bunu kasarım. on sekiz dakika olmuş. Ben şu anda kapatayım. Kasarım sonrasında. Sonrasında part ikide biraz daha belli kasarız böyle falan. iki yüze falan. Bugünlük videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi Kitsune yedi yedik. Artık kuyruklarımız da var. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.